Arkadaşlar, bugün My Hero Academia The Strongest Hero oyunundan yeni gelen güncellemeyi hep beraber bir inceleyelim dedim. Ve tabii ki videonun sonunda size yeni yayınlanan bir hediye kodunu armağan ediyorum. <laughs> Evet, neyse arkadaşlar, hadi bir etkinliğe bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, etkinlik serverin oynama durumuna göre bu hediyeleri alıyorsunuz aşağıdan. Şunu arkadaşlar, eğer WHM yani filmin Izuku Midoriya'sı çıktıysaydı size %20 fazladan şey veriyor. Aslında 20, yani 100 alacaksanız şu karttan 20 daha veriyor arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar şurada bu arkadaşlar var. Bunları her gün döverek belirli bir miktar hediye alıyorsunuz. Max arkadaşlar maalesef 1960 sanırım yapabiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi 1840'ta kaldım. 1960 yapamadım. Bunların toplamıyla da bu hediyeleri alabiliyorsunuz. Aslında yani etkinlik biraz şey bir etkinlik. Yani kısa olmuş arkadaşlar bence. Evet, 11 gün sonra açılacak diğer basamaklarda. Muhtemelen birinde Bakugo ve birinde Todoroki gelecek. Ama benim biraz kısa olmuş. Sanki böyle daha çok uğraştıran bir etkinlik olsa benim için daha iyi olurdu. Çünkü bir defa yapabiliyoruz mesela bunu günde. Ama oyun için güzel oldu. Oyun dirildi gerçekten. Günlük ödüller süper. Şurada arkadaşlar bunları biriktirip açabiliyorsunuz. Mesela şu an 1720 oldu. 2000 olduğunda girebileceğiz arkadaşlar. Girip alabileceğiz. Evet. Şimdi bir de biliyorsunuz yeni Deku. Yeni Deku'yu bir bakalım. Ben de biraz şanslı bir günündeydim. İlk 3 çekişimde çıkarttım. Ve ilk 3 çekişimde evet arkadaşlar para biriktirmiyorum biliyorsunuz bu aralar. İlk 3 çekişimde 3. de çıktı. Biraz komik oldu. Free'de çektim yani arkadaşlar.
世 界選抜ヒーローチームに参加できてワクワクしてるんだ。
2-3 gündür geliştiriyorum. Şu an yani bence çok güzel bir karakter. Neyini sevdim? Hemen bir training yapalım. Size onu da göstereyim. Şu hareket beni mest etti. Yani her türlü karaktere vuruyor. Bu hareket beni mest etti. Ha, bir diğeri de şu. Şu tekme. Ama bence arenada bir tık daha kötü gibi. Ben diğer Deku'yla daha iyi oynuyordum arenada. Bilmiyorum siz ne dersiniz. İsterseniz bunun altına bir yorum yapın. Ulti Yani ultisi de kesinlikle hepsine vurması açısından çok iyi ama şeyi beğenmedim ya, sinematik şeyi beğenmedim yani. Ne bileyim. Diğer Deku'dan çok çok daha iyi. Çünkü biliyorsunuz diğer Deku yumruğu vurduğu yerdeki hasarı veriyordu. Ve arkasındaki bu genel bir hasar veriyor. Bu yüzden evet, bu güzel. Onun dışında dediğim gibi arena kısmı müthiş. Ama benim için diğer Deku daha kolay geliyor şu anlık. Bilmiyorum daha sonra ne olacak. Onun dışında combo practice'lerini de yaptım. Bunlarda da beğendim. Yani şey olarak iyi, kolay oynanabiliyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bir de şeyi de söyleyeyim size. Eğer çıkarttıysanız Deku tekrar çıkartmaya uğraşmayın. Çünkü bu kartlar gelecek olan şeyde de geçerli olacak. Biriktirin, ondan da birer tane çıkarırsınız. Evet arkadaşlar, şimdi esas meseleye gelelim. Biliyorsunuz yeni bir kod yayınlandı. Hemen size onu da gösteriyorum. Nasıl videolar çekerim ya? Kodun nerede olduğunu bilmiyorum. <laughs> Evet. Burada arkadaşlar şu an açılmasını klavyemin bekliyorum. W Hero Mission Deku arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet, kabul edildi ve 500 altınımız çıktı arkadaşlar. Ne yapıyoruz bu 500 altınla? Hemen sizlerin önünde belki Rudy'yi çıkarırız hesabı altında kullanıyoruz arkadaşlar. Maalesef ve maalesef. Evet, altınlarımı da bu şekilde bitirmiş oldum <laughs> arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.